Ya tamam püsküle gerek yok, gerek yok. Normal mısır değil tanesi. Hadi oğlum hadi. Siz gelirsiniz meydana. Ne asıyorsun suratını? Çıkmayacağım ama pişse. Niye ya? <laughs> mısır tanesi olduğundan mı? Allah Allah! Oğlum piyeste ne güzel mısır hocan işte. Ne kadar kıymetli bir mahsulümüz. Ama baksana Ahmet ne güzel süper kahraman Ahmet ne olmuş? Ahmet bıcık adam olmuş. Tarlaya girse ben onu vallahi <laughs> ilaçlarım. Ne olmuş? Kolay mı mısın sadanesi olmak? Değil <laughs> mi? Olur mu oğlum böyle şey? koca tarlayı ekeceğim, biçeceğim, başında duracaksın, yağmuru bekleyeceğim Ondan sonra pırıl pırıl bir güneş açacak, her türlü zorluğun üstesinden geleceksin her şeyi das tamam güzelce yaparsan böyle tatlı tatlı mısır danelerin olacak. Sen de mucizesin ya. Ya ne kadar zormuş. Ne sandın? Aa bizim koca koca makinelerimiz var. En son teknolojimiz var. Desteğin tam oldu mu yapamayacağı şey yok. Hadi fırla bakalım. Konu destekse baktığımız yerde bizi göreceksiniz. Tohumları mucizeye, zoru berekete dönüştüren çiftçilerimiz neredeyse biz oradayız. Türkiye'nin bankası desteğe, çiftçilerimiz üretime hazır. Seneye ben de limon olacağım, görürsünüz siz. Limon olmak o kadar kolay mı? <laughs> Onu iyi dedin işte.